İşte bak bu şekil. Dikimi böyle pikelerimizin. Bu da makinası. O yüzden hazır getirip satmıyoruz. Özel diktiriyoruz. Hem ölçüye göre diktiriyoruz. Hem makineye atınca sökülmüyor, toplanmıyor. Bildiğimiz için müşterilerimiz de memnun oluyor. Bu şekil. Yani gönül rahatlığıyla herkes alabilir. Garanti de veriyoruz. Toplanmayacağına, bozulmayacağına dahil. Arkadaşlar, elyaf pike makinası bu. Burada özel ölçüye göre, isteğe göre yaptırıyor. Bak şu anda yapılıyor. Bizimkileri hazırlamışlar. Onları götürmeye geldik. Tekrar ben elli tane beyaz sipariş verdim. Onları da hazırlayacaklar. Haber edecekler. Gelip götüreceğim bu şekilde.